Kardeş Takımı ailesi, siz de hazır mısınız? Hazırız! Tatile çıkıyoruz. Tatile!
Kurucu başkan arıyor. Çaktırma çocuklara, anlayacaklar.
Uzun süren bir tehdit söz konusu. Sandığınız kadar kolay olmayabilir.
Elini salla, elini salla anlayacaklar.
Güneş kardeş takımı hesabına başlıyormuş. Kardeş takımı çarşısı.
Gizli tarifimle ilgili.
Nerede bu gizli tarif?
Yanımda.
O kadar gizli madem niye yanınızda taşıyorsunuz?
Biz yanınızdayız.
Siz kimsiniz? Mossad Rahmaninov. Hakiki şen nakliyattan geliyor.
Meyve suyu, meyve suyu. Dilaver Cansız.
Söyle şarkını, o tutmuş olanını.
Herkes mutlu hayatında bir sen yoksun ah yanımda, ayrılanlar en sonunda kavuştu bak sen neredesin?
Sen neredesin, sen neredesin, sen?
Hanım takoz.
Hoş geldiniz, ben C C.
Behey yavrum behey.
Geçmiş olsun, artık takozu da kaybettik.
Bir iki tane yandan vursak kendine gelir aslında.
Ya şu aşka meşke bir ara mı versek artık? Abim Deniz.
Abilerim bu arada. Bunun da abisiyim.
Güzel. Wow.
Benim bir fikrim var.
Bende içerinin krokisi var. Çizmiştim.
Baba bu ne? Ee...
Yanlış resmi almışım. Aferin kızım, çok güzel çizmişsin.
Bir adam var. Onu etkisiz hale getirmemiz gerekiyor.
Adamlar gelince limonu, limonu at onlara. Ben de seni. Ama kalp değil, limon, limon. Ha bunu mu? No.
Efsane geri döndü.
Benim de size çok önemli bir haberim var.
Ben de mi bilmiyorum?
Yoksa, yoksa...
Ne geliyor?
Ay, kaldırın babanızı.